Maske taktığınız için teşekkür ederiz. Aldığınız önlemler sayesinde ve bilinciniz sayesinde Sakarya'yı kırmızıdan maviye çevireceğiz. Her şey için teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz. Yani duyarlı oluyoruz çevre olarak diyelim. İnşallah maviye döneriz bir an önce. Çok teşekkürler.
Kolay gelsin. Duyarlı davrandığınız için teşekkür ederiz.
Sağ olun, hoş geldiniz. Sağ olun. Biz de zaten gelen bütün müşterilerimize falan uyarıyoruz. İnşallah atlatacağız.
Sağ olun.
Sakarya Valiliği önderliğinde Türk Kızılayı Sakarya Şubesi olarak vatandaşlarımızın farkındalığını arttırmak üzere böyle bir projeye giriştik. Biz de size çok teşekkür etmek istiyoruz. Elinizde hem dezenfektan, maske ve mesafe kurallarına uyduğunuzdan dolayı çok teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkür ederiz. Biz de müşterilerimize ve hani maske mesafe konusunda, hijyen konusunda uyarıyoruz. Ona göre işlerimizi yürütüyoruz. Siz de böyle bir projeye destek olduğunuz için teşekkür ederiz.
Sizler sayesinde inşallah Sakarya mavi.
Allah'ın izniyle ben buradan söylüyorum. Herkes maskelerini taksın. Herkes çek.
Maskemi takıyorum, mesafemi koruyorum çünkü ailemi çok seviyorum. Kurallara uyarsak bu hastalık biter.
Peki. Böyle maske teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Hadi güle güle çocuklar. Sağ olun.
Sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Kırmızıdan maviye dönmek için vatandaş olarak ne yapılması gerekiyor?
Evet. Vallahi vatandaş olarak sosyal mesafeye, maskeye, temizliğe dikkat etmek lazım. Hep birlikte beraber olursak, el ele verirsek aşamayacağımız bir engel yoktur bizim yani.
Ablacığım kolay gelsin.
İnşallah başarırız yani.